Selamun aleyküm arkadaşlar. Dünkü Fethiye serimize bugün de Çalış plajından devam ediyoruz arkadaşlar. Yine drone'umuzu yükselttik. altmış metre kadar yükseldik. Altımızda dalyan, sağ tarafımızda kanal, sol tarafımızda Çalış Denizi ve Çalış plajı, altımızda Çalış otelleri, pansiyonları, villaları, apartları sırayla. Evet, Çalış Mahallesi modern, güzel, temiz, harikulade deniz manzaralı bir mahalle. Karşı tarafta Fethiye Körfezi'ni gördük. Altımızda sanki Miami plajı gibi görüyorsunuz. Fethiye Çalış plajı pırıl pırıl, harikulade bir plaj. Hemen sol tarafımızda Dalyan kanalın birleştiği nokta. Sağ tarafımızda Çalış. Karşı tarafta Şövalye Adası. Evet, Çalış plajı, Çalış plajı arkadaşlar. Evet, görüntüyü görüyorsunuz. Hemen sağ tarafta Fethiye'miz. Çalış'a doğru tekrardan böyle yavaş yavaş süzülelim. Karşı tarafta yüksek yüksek dağlar. Evet. Maalesef şu sağ taraftaki kanalın getirdiği alüvyonlarla körfezimiz son yıllarda hızla dolmakta. <clears throat> Fethiye Körfezimizin e, dip derinliği hızla azalmakta. Maalesef buna bir çözüm bulunması gerekiyor. Fethiye Körfezimizin çamurunun acilen temizlemesi gerekiyor. Fethiye Körfezi dalyan olmasın, e, kirlenmesin. Biz buradan duyuralım. Fethiye'den selamlar arkadaşlar.